Adana U12 Lig fikstürü çekildi. Adana 2025-26 Futbol Sezonu U12 Lig fikstürü Adana ASKF Toplantı Salonu'nda çekildi. 8 takımdan oluşan gruplarda 10'ar takım bulunuyor. A grubu, Gülpınarspor, Güney Adanaspor, Seyhanspor, Yüreğir Demirspor, Kartalspor, Küçükdikilispor, İncirlikspor, Kozanspor, İmamoğlu Belediyespor. B grubu, Denizli Mithatpaşa, Aslanspor, Sarıçam Kılıçlı 1965, Hadırlıgücü 1978, Pınar Mahallesi Cesurspor, Kanaryaspor, Sarıçam Burukspor, Yeşilevlerspor, Kazime Özler, Bayındırlık Yapıspor. C grubu, Çukurova Barajspor, İmamoğluspor, Adaletgücü, Yüreğir Atakentspor, Yıldırımspor, Taşköprüspor, Çukurova Belediyespor, Güneşlispor, Gazipaşaspor, Anadolu 19 Mayıs. D grubu, Reşatbeyspor, Kozan Esnafspor, Seyhan Belediyespor, Emekspor, Çukurova Demirordu, Simeranya, Çukurova Gençlikspor, Çukurova Press Havuzlubahçe, Vefa 01, Karşıyakaspor. E grubu, Çukurova Koza, Adana 01 Futbol Kulübü, TD. Dedespor, Şampiyon Çocuk, 100. Yıl Spor, Kuzey Adanaspor, Gençler Birliği, Çukurova Demirspor, Baklalı Spor, Gülbahçe Spor. F grubu, Toros Spor, Yeni Beygücü, Toroslar 1922, Sinanpaşa Spor, Sarıçam Demir Spor, Karataş Belediye Spor, Akın Spor, Karaisalı Spor, Mavi Şimşekler. G grubu, Adana Büyükşehir Belediyespor, Kanal Ufuk Spor, Adana 5 Ocak 1922, Yıldırım Demir 01, Yüksel Gençlik Spor, Kuzey Atlas, Adana Spor, Hedef 01, Akkapı Spor. H grubu, Çukurova Spor, Kozan İmar Spor, Mıdık Ada Spor, Seyhan Demir Spor, Çukurova Akdeniz Spor, Kiremithane Spor, Ceyhan Gücü, Adana Demir Spor, Şakirpaşa Spor.